Evet arkadaşlar, bugün e, bu sefer yeni video <laughs> geldi. Bayağıdır atmıyorum. Bunu her zaman da söylüyorum. E, çünkü bir video attıktan sonra uzun süre video atmıyorum. Bu atasım gelmiyor, ben de bilmiyorum. Kusura bakmayın. Anket yaptım, ankete de tıklayın artık. Ben atacağım. Bu da son videom <laughs> olacak yani, eğer öyle derseniz. Neyse, bugün bilgisayardaki Bu Benim Komşum Değil oyununun Roblox versiyonundan oynuyoruz. Bu benim Roblox aynım değil gibi yazarsanız çıkmıyor da ben böyle yazdığımda çıkmadı. Roblox bu benim komşum değil yazdığımda çıktı. Neyse, bayağı da beğenilmiş, yüzde doksan altı. Bakalım. Nasılsınız görmeyeli? Ben bayağıdır. Hatta bir yıl iki yıl bir yıl olmuştur ya. Shortslar hariç bir yıl olmuştur. Evet, olmuştur. Oyunu görmüşsünüzdür inşallah. Oyunu anlatayım arkadaşlar size. Bir tane böyle adam geliyor. Mesela bunun gibi bir adam geliyor. Sonra onun uzaylı mı olup klon mu olup olmadığını kontrol ediyoruz. İşte kimliğine bakıyoruz. Günün listesi falan da var. Bakalım hatta. dört kişi var. Bayağı az. Günün listesinde yoksa bazen soruyoruz. Soruyor öyle işte. Uzaylı şey yaptığı zaman bunu kapatıp böyle şuradan on bir seksen sekizi arıyoruz. Sonra bir tane adam gelip uzaylıyı götürüyor işte, nereye götürüyorsa. Öyle. İnşallah anlamışsınızdır. Bunlar da katlar. Şöyle göstereyim. Şimdiki bu adam günün listesinde var. Bir de şurada bir tane kimliğin sol altında kedi, kedi damgası gibi bir şey var. Onun olması lazım. Bir de tarihin iki bin on ikiden önde olması lazım. Tecrübe yazan yerde. Oyunda aşırı fazla yanlış çevrilmiş yer var. Ee, öyle işte. Ama oyun bayağı sarıyor, öneririm. Francis'in süt insanı. Kimliğine bakalım. seksen sekiz doksan altı kırk üç. Nerede oturuyorsun sen?
seksen sekiz doksan altı kırk üç yedi yüz yirmi bir. yedi yüz yirmi bir kimliği doğru, adı da doğru. Binanın bir sakiniyim. Bir sütçü olarak içimden geliyorum. Tamam, olabilir. Ee, bugün kim gelecekmiş? Bu gelecek. Asimo hapishane gelecek. Hapishane değil mesela bu. Özledim Mayıs da yok. Hatta siz bir tane saçma sapan bir ad vardı. Size onu gösterebilirsem. Ee, bakayım şöyle katları. Ha bu da saçma bak. Greg Zanaat. Zanaat konuşamadım. Kevin Andrews adlı oyuncu. Ne alaka onu anlamadım. John Bacon zaten oyunda olan. Gino Bacon da bunun eşi. Aynı katta oturuyorlar. Neyse ben size fazla şey yapmayayım. David İnşaatçı Rol. Çavuş süper. Süper çavuş. Normalde bu. <laughs> Öyle. İşte tam bu doğru her şeyi. Şuradan da neden günün listesinde olmadığını, giriş izni, giriş var. Görünüşü doğru. Bir dakika görünüşüne bir bakmam lazım. Sen kaçta oturuyordun? Yorgun gözler, hafif kaş kırıldı. Daima şapka tak. Takar yerine tak yazıyor mesela. Beyaz gömlek, bov niyet. Ha papyon takıyor diyor. Geç dayım sen ya. Bu adamın aşırı fazla klonu var arkadaşlar. Ben size söyleyeyim onu. Asimo hapishane. İşte hapishane diye isim olur mu? O biraz garip. yirmi sekiz otuz yedi yedi yüz on dokuz. Sen kaçta oturuyorsun? Allah canını almaya. yirmi sekiz otuz yedi yedi yüz on dokuz. Tamam. Daima, daima şapka takar. Tak yazıyor yine. Güneş gözlüğü takın. Takmıyor dayım. Sakal. Sakallı değil kesinlikle. Tüj, tüj, ya neyse Tüje Dogiye diyeceğim. Beyaz boynuzlar. Adam geyik olmuş. Binanın bir sakiniyim. Geç. Of dayıya bak be. Burnu görüyorsunuz mu arkadaşlar? İşte böyle görünüşten hata yapan uzaylılar da var. Ben senin neyine bakayım? Bak kimliğini bile doğru kopyalayamamıştır. Baksana kimlikte, kimliğine de mi bakmıyorsun dayım be?
Hı hı. Sonra işte böyle bir kedi gelip, kedi diyeyim, ne diyeyim. Kedi damgalı insan gelip bunları götürüyor. Nereye artık? Sen günün listesinde yoksun ki. Evet yoksun. Neden günün listesinde yoksun? Ben değil miyim günün listesinde? Orada olmalıyım. Yanlışlık olmalı. Tekrar. Yahu teyzem yoksun yoksun. Jene in pastırma. Bu Türk arkadaşlar. Pastırma soy. Kaçta oturuyorsun? iki yüz dört. Jene bakon ya. Bak onu nasıl pastırma diye çevirdiniz. He merhaba he. Senin yüzüne de kapatırım. Neyse. Teyzem ağzın sulanmış galiba. Limon falan mı yedin? Şuradan çevirmeye atlaya basınca daha hızlı oluyor ya. Hadi dayım gelin hadi. Ha bir de katları da arayabiliyoruz arkadaşlar. iki yüz ikiyi arayabilirim. Sen Roblox'sun. Tamam kimliğin bir. Bunun kimliği bir arkadaşlar. Gerçekten de bir, hatta göstereyim size. Çok kolay bunun şeyi. Yazılımcı. Bu adamın üç tane kopyasını gördüm. Bayağı da oynadım bu oyunu. Roblox. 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 Tamam isminde de yanlışlık yok. David İnşaatçı bugün gelecek mi? Yok. Sen geleceksen tamam. Daima şapka takar. Gülümseyen, gülümseyen ne? Gülümseyen yüzler. Siyah ceket. Tamam sen de doğrusun. Geç ya. Bitti herhalde. Merhaba dayım. Sen bugün listesinde var mısın? Francesca'nın süt, an, süt insanını aldık. Şu özledim Mayıs'ı almadık herhalde. Evet evet onu almadık. Kötü mola ver. Bak gerçekten bu adamın adı böyle. Kötü mola ver. İyi mola verirsem ne olacak? Ana oyun İngilizce oldu. Ben o, ben size çevirmeye çalışacağım. Aitor ne ya? Bakarız ya. iki yüz bir. Polis Aitor değil bir kere. Sen zaten günün listesinde yoksun ki. Bekle. Ben şunu bir arayacağım. Nerede? sıfır iki yüz bir. Size de göstermiş olurum.
Merhaba. Asimo J- Asimo hapishanesi konuşuyor. Bet ve ikimiz evdeyiz. Kimseyi beklemiyoruz. Tamam. Senin cenaze belli oldu kardeşim. Hadi yallah. He, anladım anladım. Adam gönderin hadi. Ama bak güzel bu uzaylıydı. Kimliğini kontrol etmedim de. Dayım. Kimi kopyalamaya çalıştın onu da anlamadım. Kimlik nerede? Nikilis. Nikilis kafes. Nikilis kafes. Ben niye başarım aldım? Neyse bakarız başarımlara. Sende kedi lambası var mıydı? Varmış tamam. Ben iki yüz dört, ay yüz dörtte yaşıyorum. Tek başına yaşıyorum. on sekiz kırk sekiz dokuz yüz altmış. on sekiz kırk sekiz dokuz yüz altmış. Ben senin bir evini arayayım. Eğer evde biri varsa fena coklarız. Bakayım iki yüz dört. Hiç kimseyi beklemiyorum diyor. Senin yol da belli oldu dayım. Hadi bay bay. Ana bayağı olmuş. Ya bana şunu gönderin. Özledim Mayıs'ı. Ben Mayıs'ı özlemedim şahsen. Şu an hala Mayıs'tayız gerçi. Evet hayır. Mayıs'tayız. Mayıs'ı özlemiyorum. Deniz günlük. Dayım sen gigaçet olmuşsun. Bu ne? Hiç kimliğe de mi bakmaz insan? Gigaçet abi. Bundan daha fazla getireceğim bu arada. Severseniz diyeceğim de. Kanalı zaten üç kişi bakıyor, yorum atıyor. elli abone sözde. elli abonem nerede lan benim? Davut İnşaatçı. Bak bu adam da Türk. Dın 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 dın. Davut İnşaatçı. Bunun C olabilirdi bu arada. Marangoz evet. doksan on iki çift sıfır altı. doksan on iki çift sıfır altı. Sen kimi? Sen gerçeksin herhalde. Bir, bir senin evi arayacağım ben. Kaçmış üç yüz iki.
David Bulderman. İkisi de evdeler. Kimseyi beklemiyoruz. Dayım senin yolda belli oldu. Ya şunu gönderin bana. Özledim Mayıs'ı. Aha bitti. Özledim Mayıs aldık mı biz içeri ya? Ne? Arkadaşlar içeriye klon almamışım. Ama bir komşum ölmüş. What? Neyse görüşürüz. Eğer isterseniz bundan biraz daha çekerim.